Futbolda transfer deyince hemen hemen tüm camialar heyecanlanır. Futbol tarihi birbirinden ilginç transfer hikayeleriyle dolu. Ben de bu videomuzda sizlere futbol dünyasındaki en ilginç transferleri derledim. Kanala abone olup videoya like atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Tony Cascarino. İrlanda Cumhuriyeti milli takımının formasını da giyen Cascarino'nun transfer ücreti olarak oluklu demir levha verildiği iddia ediliyor. Ama Cascarino'nun kendi açıklamasına göre Gillingham onun bonservisi için Crockenhill takımına çeşitli antrenman malzemeleri ve eşofman vermiştir. Gary Pallister. İlk önemli transferini 19 yaşında gerçekleştiren Pallister için Middlesbrough'un Bellingham'a ödedikleri ise komik. Forma takımı, top çantası ve kale ağı. Middlesbrough ise onu 1989'da Manchester United'a gönderirken zamanın bir defans oyuncusu için verilen en büyük bonservis bedelini yani 2.3 milyon sterlini kasasına koymuştur. Daha sonrasında Pallister Manchester United tarihinin önemli defans oyuncularından biri olmuştur. Kenneth Christensen. Norveç 3. Liginde iyi bir performans gösteren ve önemli gollere imza atan Christensen'in transfer bedelinin ödeniş biçimi belki de listenin en ilginci. Christensen'in ağırlığı tartılıyor ve Vambierg takımı Christensen'in ağırlığınca taze karides kazanıyor. Zed Knight. Hepimizin yakından tanıdığı iki kez İngiltere milli takımı forması giymiş Zed Knight, amatör futbol takımı Rusher Olympic'ten Fulham'a transfer olmuştur. Fulham'ın transfer için ödediği bedel ise sadece 30 antrenman kıyafeti. Başka bir deyişle 30 çift eşofman. Ernie Blenkinsop. Zamanın İngiliz milli takımının sol beki, hem de tam 26 kere milli. Öyle Knight gibi iki falan değil. Ödenen bonservis bedeli mi? 100 sterlin ve bir varilde bira. Ian Wright. Tabii o zamanlar çoğunluk onun kaderinin sıvacı olarak yazıldığını düşünüyormuş. Kimin aklına gelirdi ki İngiliz futbolunun en büyük yıldızlarından biri olacağı? Ama yeteneğini fark eden biri var. O da Crystal Palace menajeri Steve Coppell. Böyle bir efsaneyi takıma katması için sadece ağırlık setlerini feda ediyor. John Barnes. Evet, yanlış görmediniz. Liverpool efsanesi Barnes'ın ta kendisi. 17 yaşındayken Graham Taylor onu Watford rezerv takımında deniyor ve transfer ediyor. Watford'a transferinin bedeli yalnızca bir forma takımı. Efsanesi olduğu Liverpool'a geçişi ise 900 bin sterlin. Marius Sciorra. Roman futbolcunun hikayesi mükemmel. Sciorra Regal Hornia'ya 15 kilogram domuz sosisi karşılığında geçiyor. Ama bir gün sonra futbolu bırakıyor. Sonra Regal takımı sosislerini geri istiyor tabi. Sosislerse çoktan eski takım arkadaşlarının midesine inmiş bulunmaktadır. Costa Rica'nın Puma takımında forma giyen Roger Fallas ise 50 futbol topu karşılığında 1. lige yeni yükselen University of Costa Rica kulübüne transfer olmuştur. Puma'nın yöneticisi Rigoberto Cincilla verdiği demeçte bu transfer için sadece 50 top aldık ifadelerini kullanmıştır. Şimdilerde ülkemizde Göztepe forması giyen, kariyerinde Chelsea, Schalke gibi önemli takımlarda da futbol oynamış olan Franco Di Santo 2006 yılında 2 kale ağı ve 40 litre boya karşılığında Audax Italiano takımına transfer olmuştur. Emre Bilgin. Çorlu'da bir seçme yapılıyor. Bölgesel seçme. Bölgesel seçmede Beşiktaş Emrah Bayraktar Hoca'yı görevlendiriyor. Gidiyor, orada oyuncuyu izliyor. 2013-2014 döneminde ise 20 tane futbol topu karşılığında Emre Beşiktaş'a transfer oluyor. Arif Peçenek 1979 yılında İkinci Lig'de mücadele eden Şekerspor, Güneşspor'dan amatör milli kaleci Arif Peçene'yi Hollandalıların süt fabrikası gibi üretim yapan Holstein cinsi bir ineği takasta kullanarak transfer etmiştir. Arif transfer açıklamasında hangimizin daha verimli olduğu sezon sonunda ortaya çıkacaktır demiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.